Çerkeş'te sel felaketi. Çerkeş'te son bir haftada etkili olan kuvvetli sağanak sele sebep oldu. Akşam saatlerinde başlayan sağanak yağış sonucu Çerkeş ilçesi sel felaketi ile karşı karşıya kaldı. Bazı cadde ve sokaklarda yollar ve kaldırımlar bozuldu. Şeyhdoğan ve Eymür Köyü bölgesinden gelen dere yataklarının kesişme noktası olan Çerkeş ilçesinde taşan sular belediye ekipleri tarafından kontrol altına alınarak Oya Çayı'na aktarılmaya çalışıldı. Menfezlerden taşan sular ilçe merkezine kadar ulaştı. Çerkeş Belediyesi ekipleri yağmur hatlarının ve menfezlerin tıkanmaması için çalışmalar yürüttü. Çerkeş Belediye Başkanı Hasan Sopacı konuyla ilgili yaptığı açıklamada, ilçemizde yaşanan sel felaketinde çok şükür bir can kaybımız yok. Belediye ekiplerimiz menfezlerin tıkanmaması için iş makinalarımız ile anında müdahale ettiler. Çerkeş Belediyesi olarak herhangi bir olumsuz durumda tüm ekiplerimiz ile vatandaşlarımızın yanındayız. Vatandaşlarımız evlerinde, bodrum katlarında, hayvan ahırlarında olası sel baskını ile karşılaştığında vakit kaybetmeden yüz on iki acil hattını arayarak itfaiye ve belediye ekiplerimizden yardım talebinde bulunabilirler. Rabbim milletimize böyle afetler yaşatmasın. Geçmiş olsun Çerkeş'im, dedi.